Merhaba, ben Emin Kafkas. Asit reflüsü genellikle modern toplumlarda görülen önemli sorunlardan bir tanesi. Büyük oranda asit reflüsünün nedenleri araştırıldığında tabii ki besin tercihlerimiz, yaşam alışkanlıklarımız veya davranışlarımız bunda çok büyük bir etkiye sahip. Tabii bizim kendi alanımızla ilgili de konuyu düşündüğümüzde egzersiz yapan kişilerin asit reflüsünden rahatsız olduğuna dair elimizde oldukça büyük bir kanıt kümesi var. Yani egzersiz yapan kişiler egzersiz sırasında asit reflüsünden şikayetçi olabiliyorlar. Peki burada asit reflüsünü önleyebilecek elimizde stratejiler var mı? Veya bambaşka bir yere sizi götürmek istiyorum. Egzersiz uygulamaları asit reflüsünü arttırabilir mi veya düzenleyebilir mi? Ki burada özellikle bu sorunsalı çözdüğümüzde asit reflüsüyle ilgili elimizde oldukça keyifli bilgiler olacağını düşünüyorum. Kabaca asit reflüsü mide sıvısının yemek borusuna geri tepmesi, geri gelmesi olarak ifade edilebilir. Bu noktada mide bağırsak ikilisinin sorunsalı olarak da düşünebilirsiniz veya mide bağırsak problemleri içerisinde modern dünya insanının karşılaştığı sorunlardan biri olarak düşünülebilir. Genel anlamda besin tüketim tercihleriyle ve beslenme alışkanlıklarımızla doğrudan ilişkili olduğu da ifade ediliyor. Bu bağlamda asit reflüsüne egzersizin nasıl etki ettiğini gösteren çalışmalar incelendiğinde aslında ki bu konu çok da böyle bizim yakın olmadığımız veya çok bilinmeyen bir başlık. Çünkü gerçekten egzersizin asit reflüsü üzerine bir etkisi olabilir mi sorusu bu noktada eşsiz ya da benzersiz bir başlık gibi duruyor. Bizim de burada üzerimize düşen bence burada egzersiz uygulamalarının asit reflüsü üstüne nasıl bir etki edeceğini anlamaya çalışmak olmalı. Bilimsel kanıtlarda egzersiz öncesi tüketilen katı yiyeceklerin ve yine içerisinde asidik oranı yüksek olan besin tercihlerinin asit reflüsünü şiddetlendirme, arttırma potansiyeli olduğunu biliyoruz. Bu nedenle şunu lütfen unutmayın. Egzersizden 2-3 saat önce içerisinde asidik içeriği fazla olan yiyecekleri ve katı formda olan yiyecekleri tüketmemeye çalışmak bu noktada etkin bir strateji olabilir. Aynı zamanda asidik içeriği yüksek olan yiyeceklerin de alımını sınırlandırın ya da kesin. Bu iki strateji sizin egzersiz sırasında asit reflüsünden şikayetlerinizi azaltabilir. Bu da bizim için güzel bir haber çünkü egzersiz konforunu arttırmak bizim için egzersizin sürdürülebilirliği noktasında etkin stratejilerden birisidir. Şimdi şunu soracaksınız. Buraya kadar tamam, her şey güzel. Biz asidik içeriği yüksek olan yiyecekleri nereden bileceğiz? Veya bunlarla ilgili tavsiyemiz nedir?
Öncelikli olarak tabii ki domates ve domates benzeri domates içeren yiyeceklerden uzak durabilirsiniz. Narenciye grubundan uzak durabilirsiniz veya kahve, çikolata gibi yiyecekler bu noktada asit reflüsünü arttırabilir. Yine yüksek yağ içeren ya da katı yağ içeren yiyeceklerin de asit reflüsünü arttırdığını biliyoruz. Bu söylediğim yiyeceklerden kaçınarak asit reflüsünden korunabilirsiniz veya asit reflüsünü önleyebilirsiniz. Peki asit reflüsünü etkileyebilecek egzersiz türleri var mı? Yani şöyle düşünelim. Bir egzersiz yaptık ve asit reflümüz değişti. Biz sağlığımızı geliştirmek için egzersiz yapmıştık ama sanki farklı bir şeyler oldu. Yapılan akademik araştırmalarda ilginçtir. Yüksek yoğunluklu egzersizlerin asit reflüsünü arttırdığı, şiddetlendirdiği bulunmuş. Bu nedenle özellikle kendi düzeyinize özgü yüklenme yoğunluklarını belirlemek ve mümkünse yüksek yoğunluklu egzersizlerden kaçınmak özellikle asit reflüsü olan kişiler için tavsiye edilebilir. Bu durumun rasyonel nedeni olarak literatürde yüksek yoğunluklu egzersizlerin mide asiti üzerinde yarattığı baskı ve bunun sonucunda ortamda gelişen inflamasyon düzeyinin artışı olarak ifade ediliyor. Ve tabii ki mide ve etrafında oluşan inflamasyon artışı doğal olarak bu bölgede bir tahrişin ya da bir bozulmanın önünü açmış oluyor. O yüzden mümkün olduğunca asit reflüsü olan ya da bu tarz şikayeti olan kişilerde yüksek yoğunluklu egzersizlerden kaçınıyoruz. Peki asit reflüsüne pozitif etki edebilen bir egzersiz rutini var mı ya da bir strateji var mı? Yine bilimsel araştırmaları incelediğimizde enteresan bir şekilde kilo kayıplarının asit reflüsünü azaltma potansiyelinden bahsediliyor. Yani bu tür kişilerde kabaca asit reflüsü olan ya da şikayeti olan kişilerde vücut ağırlığını düşürebilecek egzersiz rutinlerinin ciddi anlamda asit reflüsünü yönetmede etkin bir strateji olacağını düşünebiliriz. Kabaca asit reflüsünü azaltmada kardiyovasküler sistemin yoğun bir şekilde kullanıldığı egzersiz rutinleri tercih edilebilir ki burada da orta yoğunluklu ılımlı egzersizler en etkin başlıklar olarak karşımıza çıkıyor. Bu nedenle günün sonunda mutlaka asit reflüsü olan kişilerde daha orta ılımlı egzersizleri tercih etmek etkin bir strateji olabilir. Unutmayın, egzersiz bireye özgü ve dozu ayarlandığı zaman çok etkin bir ilaçtır.